Aa, ne arıyorsun sen burada? Trenleri e seyretmeye mi geldin? İyi e -ba. Ne? Bana bak, bana, bana, bana. İyi e -ba. Trenleri seyretmeye mi geldin? İyi e Ha. Odaları boş gelir. Söyle bakayım. Odaları boş Lüm lüm. Senin ağzını yerim. Hepsini bilmiyor musun? Bilmiyorum. Peki ben sana söyleyeyim mi? Söyle. Hadi gel o zaman ben de gerisini söyleyeyim tamam mı? Tamam. Hem trenleri dolaşacağız hem de tren gelir hoş gelir söyleyeceğiz tamam? Tamam. Hadi buyurun. hoş gelir Ley ley lüm lüm er gelir hoş gelir Ley ley lüm lüm er ley Odaları hoş gelir Lüm, lüm güzel gel bize Odaları boş gelir lüm, lüm güzel gel bize. Duydum yar yeah, bize gelmiş Ley ley lüm, lüm er Duydum yar yeah, bize gelmiş Ley ley lüm er lüm <Old> <cedes> hoş gelmiş lüm lüm güzel gel bize Sefa gelmiş hoş gelmiş Ömrüm lüm güzel gel bize taşları ley ley lüllüley dağ kapının taşları ley ley lüllüley kan umuduna kaçları lüllüme güzel gel bize kan umuduna kaçları lüllüme güzel gel bize dün gece yar saçları, lüm lüm güzel gel bize. kurum kuvrum saçları, lüm lüm güzel gel bize. Asla avlamayacağız ben bir... No! Bana Oğlum sen... gel bakayım buraya. Neredesin sen ha? İnşallah size zahmet vermemişim. Hayır çok güzel eğlendik, türküler söyledik. Bununla mı? <laughs> çok teşekkür ederim. Peki. Çok teşekkürler İyicez, sağ olun. İyi günler. İyi iyi günler. <laughs> Bir ben bu adamı birine benzettim ama kime acaba? Aman sen de herkesi birine benzetirsin. <laughs>